Ku zimanê me yê zikmakî qedexe dikin, deqene ew jî fêm bikin, ez ê bi Tirkî jî ji vê dê ji wan re bêjim ku ew şahidê herî mezin ya berxwedana zimanê me ye. Kî ne ew? Ew kesên ku vê zimanê, zimanê Kurdî dixwazin qedexe bikin û nahêlin em bi zimanê xwe yê zikmakî biaxivin, lê nehiştina wa riya vê zimanê nikare bigire, dîrok jî şahidê vê ye. Şimdi bir de bunları Türkçe söylemek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, özellikle Kürtçe başladım. Her zaman aslında ilk selamlamayı Kürtçe yapıyorum ama dün yeniden bir yasaklama haberiyle hepimiz bir kez daha bir Kürtçe yasaklamaya tanıklık ettik. Neydi o? Bir oyun yasaklandı İstanbul'da Şişli Kaymakamlığı tarafından. Yasaklama gerekçesi bilinmiyor. Açıklasınlar gerekçesini, eğer gerekçesi Kürtçe değilse yalnızca. Hangi gerekçeyle yaptıklarını açıklamaya davet ediyoruz kendilerini DEM Parti olarak. Ama öte yandan şunu hatırlatmak istiyoruz. Kürtçe'ye yönelik tüm baskılara, engellemelere rağmen en çok mülki amirler, kolluk güçleri, mahkemeler, yargıçlar ve savcılar bu ülkede bilirler ki, tanıktırlar ki Kürtçeyi yasaklayarak, hiçbir ana dili yasaklayarak engelleyemezsiniz. Bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, sevgili Türkiye halkları, kıymetli ilgilerini ve dikkatlerini bizlere çevirenler, sizleri bu duygularla tekrar selamlıyorum. Ve şimdi aslında dün toplanan ve saatler süren Merkez Yürütme Kurulumuz sonrası yeniden karşınızdayım. Yeni seçim bölgelerini ve adaylarımızı açıklamaya aşama aşama devam ediyoruz. Bir farkla devam ediyoruz aslında biz DEM Parti olarak. Kitleleri anketlerle okumaya çalışanlardan, meydanlarda açık açık artık hiç hicap duymadan bizi seçmezseniz işte böyle mağdur olursunuz diye tehdit edenlerden, popülizmi önceleyenlerden, genel merkezlerde sözüm ona birkaç etkili, yetkili kişinin belirlediği adayları karşımıza halkın adaylarıymış gibi çıkaranlardan farklı olarak ne yaptık bu yol boyunca? Adaylarımızı halk oylamasıyla, eğilim yoklamasıyla kent uzlaşısı kapsamında belirledik. Görüyoruz ki kent uzlaşısı deyimi sık sık kullanılıyor. Bundan memnuniyet duyarız ancak DEM Parti için kent uzlaşısı hem kayyum rejimine karşı mücadelenin etkin bir aracı hem de yerel demokrasinin anahtarı. Çıktığımız bu yolda işte bu anahtarla başladık. Kayyum rejiminin sadece bir bölgeyle sınırlı olmadığını, sadece bir coğrafyayla sınırlı olmadığını, olmayacağını, Ve sadece bir halkla sınırlı olmadığını, olmayacağını maalesef hep birlikte yaşayarak, deneyimleyerek gördük. Nasıl gördük? Meslek kuruluşlarından üniversitelere bu rejim adım adım yayılarak kalıcı hale getirilmek isteniyor. O yüzden DEM Parti için kent uzlaşısı yerelden merkeze demokratik siyasetin zemini. Aynı zamanda kentin koşullarına ve dinamiklerine göre şekillenen ilkeci ve sahici bir müzakerenin imkanı. Biz yola bu anahtarla çıktık dedik. Peki bu yol kimlerin yolu? Bu yol yok sayılan, ezilen halkların, emekçilerin, kadınların, gençlerin yolu. Bu yol aslında hepimizin yolu. Üçüncü yol tarihsel derinliği olan demokratik bir birliktelik zemini. Bu yol dayatılmış blokların, eskimiş, yıpranmış siyasetlerin ve bunların yıllardır üstesinden gelemediği sorunlara çözümler, sahici çözümler üreten, hamasetten uzak bir yaklaşımı temsil eder. Türkiye halklarının yıllara dayalı birikimi ve bu yolun yıllara dayalı tecrübeleri şimdi tam da zamanı dediğimiz bir ana ve birlikteliğe özellikle vurgu yapıyor. Çünkü diğer tüm yollar sorunları daha da ağırlaştırıyor, daha da derinleştiriyor. Her ne kadar hiçbir hak ve hukuk tanımaksızın yolumuz darbe ve kumpaslarla defalarca kez kesilmeye çalışılsa da alternatif yerel yönetimlerin mümkün olabileceğini defalarca hep birlikte gösterdik. Toplumcu, demokratik, ekolojik, çok dilli, kadın özgürlükçü, eş başkanlık sistemini esas alan yerel yönetim anlayışımızdan bütün bunlara rağmen taviz vermedik, vermeyeceğiz. Yıllardır özellikle hedef alınan ve özellikle kriminalize edilmek istenen eş başkanlık sistemiyle geleneksel siyasetteki cinsiyet eşitsizliğine güçlü bir alternatif sunduk ve sunmaya da ödenen, ödenmiş olan ve ödenmekte olan bedellere rağmen devam ediyoruz. Burada bir hatırlatma da yapmak isterim. Kadınların yerel yönetimlerin her kademe ve biriminde yok denecek kadar az sayıda temsil edildiği bir ülkede örneklendireyim. 2019 yerel seçimlerine göre yerel yönetimlerde kadın temsil oranı yalnızca %3. Oysa demokrasinin temel koşullarından birisi eşit temsildir. Emin olun o %3'ü işte bizler sağlıyoruz. Yoksa o %3 de ortaya çıkmayacaktı. Bunca yol kesilmesine, bunca haksızlığa, hukuksuzluğa, kumpasa rağmen.
31 Mart merkeziyetçiliğe karşı yerel demokrasinin yeniden güçleneceği bir eşik DEM Parti için. Kent rantının değil, kent hakkının kazanacağı bir eşik. Bu eşiğe adım adım heyecanla, kararlılıkla ve umutla beraber yaklaşıyoruz. Sevgili arkadaşlar, DEM Parti bu yaklaşımla sahada binlerle buluştu. İllerde, ilçelerde kent uzlaşısı için büyük bir gayretle çalıştı. Tüm seçenekler değerlendirildi. Yerellerde adaylar belirlenirken kentlerin tüm sosyal ve siyasal dinamiklerine ulaşmak özellikle hedeflendi ve ulaşıldı. Bazı seçim bölgeleri için yaptığımız bir takım görüşmeler sonuçlandı, bazıları hala sürüyor. Şimdi seçim bölgelerine göre belirlediğimiz yeni yerlerdeki belediye eş başkan adaylarımızı açıklayacağım sizlere. Şimdiden hepsine il ilçe örgütlerimize de başarılar dileyerek daha önce açıkladığım büyük şehirlere ve illere ek olarak Seçim Hazırlık Komisyonumuzun, Merkez Seçim Koordinasyonumuzun bir yandan son olarak ve tabii Kent Uzlaşısı Komisyonumuzun da çeşitli komisyonlar çalışıyor. Bu bilgiler o komisyonlardan sizlere geliyor. Şimdi nereyle başlayalım? <laughs> Nereyi merak ediyorsunuz? <laughs> Ankara'ya geldim. Onu sonra açıklayacağım. Malatya ile başlayalım. Yaralı bir kentle başlıyoruz. Daha önce de söyledik. Yaşatılanları ve yaşananları unutmayacağız, unutturmayacağız, affetmeyeceğiz, helalleşmeyeceğiz. İşte bu yüzden DEM Parti'nin yerel yönetim modeline ve yerel yönetim anlayışına ihtiyacımız var. Bu bile tek başına korkunç bir örnek maalesef. Keşke bunun üzerinden örneklendirmek durumunda kalmasaydık. Keza Erzincan, İliç'te yaşananlar da niye bir üçüncü yola ihtiyacımız olduğunu bizlere maalesef yeniden bir acı tecrübeyle hatırlatmış oldu. Gelelim Malatya'ya. Malatya Büyükşehir Belediye Eş Başkan adaylarımız Abdülvahap Ekim, Sevim Şimşek Bayram. Bursa Büyükşehir Belediye Eş Başkan adaylarımız İhsan Seylan, Bilmez Erboğa. Konya Büyükşehir Belediye Eş Başkan adaylarımız Gülbahar Gündüz, Bülent Kılıç. Kocaeli Büyükşehir Belediye Eş Başkan adaylarımız Hasan Özgüneş, Selda İlgöz Koçyiğit. Antep Büyükşehir Belediye Eş Başkan adaylarımız Selman Tutumlu, Ayfer Yılmazer. Urfa Büyükşehir Belediye Eş Başkan adaylarımız Celalettin Erkmen, Gülser Yıldırım.
Aydın Büyükşehir Belediye Eş Başkan adaylarımız Suzan Koç, Naif Kanat. Osmaniye Belediye Eş Başkan adaylarımız Ziver Gümüş, Zilan Karagüzel. Kilis Belediye Eş Başkan adaylarımız Ahmet Üçer, Azize Akoğlu. Elazığ Belediye Eş Başkan adaylarımız Hayrettin Kaya. Adıyaman Belediye Eş Başkan adaylarımız Meryem Ceritli, Bahattin Bilgin. Dersim Belediye Eş Başkan adaylarımız Cevdet Konak, Birsen Orhan. Kocaeli Dilovası Belediye Eş Başkan adaylarımız Mustafa Avcı, Şevin Coşkun. Şimdi ön seçim halk oylaması yapılan yerler dışında 8 Büyükşehir Belediye Eş Başkan adaylarımızı, 5 il belediye eş başkan adaylarımızı ve 367 ilçe belediye eş başkan adaylarımızı açıklıyoruz bugün. İlçe belediye eş başkan adaylarımız yazılı olarak açıklanacak birazdan. Ve tabii burada bir eksik gördünüz. Elazığ Belediye Eş Başkan adaylarımızı takdim ettiğimde, evet siz sormadan ben bunu yanıtlayayım. Hayrettin Kaya dedim. Bu eş başkanlık sisteminden vazgeçtiğimiz anlamına gelmiyor. Aman yanlış anlaşılmasın. Olmazsa olmazımız eş başkanlık sistemi. Bunu özellikle vurguladım, altını çizdim. Bir kez daha vurgulamak istiyorum. Eş başkanlık sistemine yönelik çünkü adeta bilerek kasti bir biçimde yıllardır sürdürülen bir özel hedef alma politikası var. Dolayısıyla bunun tekrar altını çizerek burada henüz bütün adayları en başında söylediğim gibi kent uzlaşısı kapsamında belirlediğimiz için tamamlanamadığından süreç yalnızca tek aday ismi açıkladım. Onu da önümüzdeki günlerde açıklayacağız. Şimdi Ankara merak edilen yerlerden biri daha. Ankara Büyükşehir Belediye Eş Başkan adaylarımızı açıklayacağım size. Açıklarken Büyükşehir'de aday göstereceğimiz kişinin notunu da sizlerle paylaşacağım. Sözünü ettiğim yerel yönetimler anlayışı için büyük bedeller ödemiş, hala ödemekte olan. Keşke buradan kendisini birlikte burada görerek sahalarda takdim edebileceğim bir isim olsaydı ama öyle değil. Şu anda hapiste. İşte bu anlayışın, bu demokratik siyaset ihtiyacının tesis edilemeyen, gerçekleştirilemeyen maalesef Barış ve Kürt sorununa demokratik çözüm arayışı için yıllardır haksız, hukuksuz bir şekilde hapiste tutulan, seçilmiş, belediye eş başkanlığımızı yapmış, milletvekilliğimizi yapmış, eş genel başkanlığımızı yapmış, grup başkan vekilliğimizi yapmış bir ismi takdim etmek istiyorum. Gültan Kışanak, Ankara Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayımız ve Öztürk Türkdoğan. Her iki isim de insan hakları konusunda demokrasi, eşitlik, adalet, özgürlük mücadelesinde simgeleşmiş isimler. Gültan Kışanak'ın hepimize bir çağrısı var. Bu çağrıyı kendi el yazısıyla hem şöyle sizlere gösterip okumak istiyorum. Neden bu adaylık önerisini kabul ettiğini, bu yola neden çıktığını anlatan bir mesaj. İzin verirseniz bunu sizlerle paylaşayım kendi kelimeleriyle. Değerli halklarımız, Partimizin Ankara Büyükşehir Belediye Eş Başkan adaylığı önerisini sizlere duyduğum sorumluluğun bir gereği olarak kabul ettiğimi belirtmek istiyorum. Başta Kürt sorunu ve kadın özgürlük sorunu olmak üzere sorunlarımızı kaynağında Ankara'da tartışmak, konuşmak gerekiyordu. Diyarbakır'dan Ankara'ya, Ankara'dan Türkiye'nin dört bir yanına toplumsal barış köprüleri kurmak için yola çıkıyoruz. Sizleri barışa, demokrasiye ve özgürlüğe inanan herkesi bu mücadelede inisiyatif almaya davet ediyor. Şimdiden başarılar diliyorum. Gültan Kışanak. Sevgili arkadaşlar, Ankara Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayımızın durumu bile bir kez daha bu seçimlere hangi koşullarda ve nasıl gittiğimizin aslında göstergesi. DEM Parti olarak bu seçim hazırlıklarını işte tüm bunları gözeterek, nerede nasıl pozisyon alacağımızın yaratacağı sonuçlara aylardır kesintisiz bir biçimde büyük bir özveri ve gayretle çalışarak ortaya çıkardık. Gördüğünüz gibi bugüne kadar sizlere söz verdiğimiz üzere yaptığımız her şeyi açık bir biçimde aşama aşama olgunlaştıkça, sonuçlandıkça sizlerle paylaştık. Ve bu süreç böyle devam edecek. Herkesin bundan emin olmasını bir kez daha istiyoruz. Ve şimdi kent uzlaşısı sağlanan, bu da merak edilen ve belki de soru olarak gelecek ama ben gelmeden söyleyeyim. Kent uzlaşısı sağlanan bazı yerleri de size açıklamak istiyorum.
Kent uzlaşısı görüşmeleri devam ediyor biliyorsunuz. Bazı bölgelerde bu uzlaşıya dair yol alınabildi. Bazı yerlerde henüz yol kat edilemedi. Bu yolların tıkalı olduğu, kat edilemeyeceği anlamına gelmiyor. Görüşmeler sürüyor. Dolayısıyla henüz süren görüşmeler varken netice alınamamış yerlere ilişkin açıklama yapamıyorum sizlere. Ama kent uzlaşısının sağlandığı bazı yerler var. Mesela Mersin, mesela Akdeniz, Adana, Esenyurt, pardon, Mersin, Akdeniz ve Esenyurt kent uzlaşısının sağlanabildiği yerler, Adana ve İstanbul'un bazı ilçelerinde henüz görüşmeler sürüyor. Urfa'daki adaylarımız da kent uzlaşısı kapsamında belirlenmiş, kent uzlaşısıyla ortaya çıkmış adaylar. Şimdilik benim sizlerle paylaşabileceğim bilgiler bunlardan ibaret. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa sorularınızı alabilirim. Buyurun.
Artı Gerçek Seda Taşkın. İzmir için görüşmeler devam ediyor mu CHP ile ve orada bir eğilime bakılacak olursa İzmir'de aday çıkartacak mısınız?
Evet, CHP'li demeyelim. Yani biz şöyle, kent uzlaşısından kastımız doğrudan tek bir siyasi partiyi adresleyen bir yaklaşım değil. Bunu ilk günden beri ifade ediyoruz. Kent uzlaşısı bizi birinci parti olarak çıktığımız yerlerde, yani kayyum rejimiyle mücadele ettiğimiz, gasp edilen haklarımızı geri almak istediğimiz yerlerde kent uzlaşısı neyin anahtarı oldu? Delegasyon listelerimizi geniş tutarak, şehrin en geniş çeperine ulaşmaya çalışarak delegasyon listeleri oluşturduk. Ne yaptık? Halk oylamasında yalnızca partimizin üyelerinin ya da bileşen partilerimizin üyelerinden oluşan bir listeyle gitmedik halk oylamasına. Dolayısıyla kent uzlaşısı dediğimiz zaman niye bunu yerel demokrasinin ve demokratik siyaset zemininin bir anahtarı olarak da görüyoruz? Kent rantı değil de kent hakkı için emek veren, herkesi yan yana gelmeye davet eden bir çağrı. Yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'ni, yalnızca o kentte bulunan tek bir dinamiği işaret etmiyoruz. Tüm sosyal ve siyasal dinamikleri işaret eden bir kavram kent uzlaşısı ve bir çerçeve. İzmir'e gelince, sorunuza gelince, evet, kent uzlaşısı kapsamında görüşmeler sürüyor. Tabii orada adres ağırlıklı olarak Cumhuriyet Halk Partisi dediğiniz gibi görüşmeler sürüyor. Henüz bir nihayete ermedi bu görüşmeler. Dolayısıyla İzmir'le ilgili şimdi daha fazla açıklama yapamıyorum. Kent Uzlaşısı Komisyonumuz, Merkezi Seçim Koordinasyonumuz ve Seçim Hazırlık Komisyonumuz da bu görüşmelere ilişkin bilgiler netleştikçe sizlerle paylaşacağız. Henüz ama o görüşmelere ilişkin ulaşılmış net bir sonuç yok. Var mı başka soru?
Peki. O halde sevgili arkadaşlar, çok teşekkürler katıldığınız için. Aday çıkardığımız her yerde herkesi Gültan Kışanak'ın bıraktığı yerden inisiyatif almaya davet etmişti bu mücadelede. Seçtikleri, bizim seçtiğimiz değil, kendi seçtikleri adaylar etrafında DEM Parti olarak kenetlenmeye ve oylarına sahip çıkmaya çağırıyoruz. Bu çağrı çok önemli çünkü bir oyun çok şeyi değiştirebildiğini, değiştirebileceğini Türkiye'de gördük, deneyimledik, hep beraber yaşadık. Yeniden aynı duygu, umut, inanç ve kararlılıkla oylarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü pek çok yerde yine usulsüzlükle, haksızlık ve hukuksuzlukla bir telaş aldı başını gidiyor epeydir, aylardır biliyorsunuz. Seçmen taşımalar, oy kaydırmalar, hayali seçmen yaratmalar ve özellikle bunlar kayyum atanmış bölgelerde yapılıyor. Bu paniğin nedenini anlıyoruz ama buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Ne yaparsanız yapın, biz kazanacağız. Bizden zorla alınanı sizden geri alacağız. Çünkü hiç kimsenin seçme ve seçilme hakkını, üstelik demokratik olduğunu ifade eden bir ülke bu şekilde gasp edemez. Buna izin vermeyiz. Buna tarihte tanık, sizler de tanıksınız. Çağrımızı yineliyorum. Biliyoruz ki başka bir dünya mümkün, başka bir belediyecilik mümkün, başka bir kent DEM'le mümkün. O kentleri birlikte yaratalım. Çünkü bizler alanda, sokakta, meydanda, evde, okulda, üniversitelerde, hapiste, sürgünde, kentte, madende, fabrikada yaşam hakkı yok sayılan milyonlarız. Kadınız, genciz, işçiyiz, emekçiyiz, öğrenciyiz, gazeteciyiz, sanatçıyız. Çok çeşitli dillerimiz, çok çeşitli kimliklerimiz var. Milyonlarız ve her yerdeyiz. 31 Mart merkeziyetçiliğe karşı yerel demokrasinin yeniden güçleneceği, kent rantının değil, kent hakkının kazanacağı bir eşik olsun ve birlikte olsun. Son olarak dem gelir, devran döner diyoruz ama bu devran Hatay'dan İliç'e, Artvin'den Kaz Dağları'na, Akbelen'den Şırnak'a birlikte döndürebileceğimiz, birlikte dönüştürebileceğimiz bir devran olsun. Alternatifsiz değiliz, dayatılmış ittifaklara mecbur değiliz. Sizleri bu duygularla tekrar dikkatlerinizi ve ilgilerinizi bizlere çevirdiğiniz için selamlıyorum. Şimdi Kürtçe'ye geçmek istiyorum. Sağ olun.
Çapemeniya rêzdar, gelên hêja, em îca ber bi dawiyê tên ez bawerim. Em ê destpêkekî nû çêkin, destpêka çi em ê çêkin ya serkeftinek nû. Em dibêjin îca dem dema me ye, dem dema rêkirina qeyûma ye, dem dema destkeftina me yê gelan mezinkirin e. Em namzetê xwe hêdî hêdî diyar dikin. Em bi hêvî, bi biryar, bi coş derketin rê. Me got em ê bi levhatina bajara hin dera em ê çi bikin, pêş hilbijartin bikin. Hin dera jî em ê hin guftugo û hin nirxandina bikin li nava bajaran de em ê namzetê xwe bi wî rengî eşkere bikin. Em bi ber dawiyê tên, lê ev dawî wê bibe destpêkek nû ji bo destkeftinê me. Riya me riya azadiyê ye, riya me riya wekhevî, demokrasî û aştiyê ye. Riya me riya sêyemîn e. Em dibêjin li ser vê riya sêyemîn, li ser vê xetê em dikarin hevdû re hem bajarê xwe biguherin, hem demokrasî û jiyanek nû li Tirkiyê ava bikin. Em dizanin em ne tenê ne, em bi milyonan in. Em niha carek dî bangewazî dikin ji we re. Em dibêjin çawa we namzetê xwe diyar kir, çawa we namzetê xwe bijart, dibe ku kêmasî, xeletî, nebesî, lewaziyê me jî hebin. Lê ev ceribandina ewilî bû. Em derketin rêyek nû. Vê rê de nexşerê me hevdû re dît. Piştî îro jî ev nexşerêya me wê hevdû re mezintir bibe. Em ê kêmasiyê xwe hevdû re çareser bikin. Divê îca niha hûn hemî kesê ku vî welatî dixwazin qeyûma bişînin. Welê bişînin ku weke berê jî me gotibû carek dî nikaribin vegerin, divê xwe weke peywîrdar, weke berpirsiyarek bibîne û ji bo xwedî derketina dengê xwe, mafê xwe, zimanê xwe, nasnama xwe divê li raya xwe xwedî derkeve û divê hemî tiştên kiçik, nîqaş û kesên ku dixwazin nîqaşa derxin, goyê xwe ji ware bigire û piştî îro ji bo ku em bikaribin sindoqa rêjeyek bilind derxin, em xwedî dengê xwe, raya xwe derkevin. Çima ev hilbijartin ji bo me girîng e? Ji ber ku ev hilbijartin hilbijartinek welê ye ku şevê dî jî me dît. Qedexeya ser zimanê Kurdî, ser zimanê me yê zikmakî carek dî Anî bîra me ku qeyûm ne bi rêyek tesadüfî hatiye. Qeyûm ne tenê hatiye ser şaredariyên me. Qeyûm qayyumek li ser zimanê me ye, ser nasnama me ye, ser çanda me ye. Qeyûm dema hatî ewilî va saziyên me hedef girt. Ji ber wê yekê jî divê em li çi xwedî derkevin, em weke hûn jî dibêjin, hûn dibêjin em ê dengê xwe bidin xwe. Hûn dibêjin em ê bidin partiya xwe, em ê bidin xwe. Em carek dî bangewazî dikin, xwedî li namzetê xwe derkevin, xwedî xwe derkevin, xwedî nasnama xwe derkevin, xwedî zimanê xwe derkevin, xwedî wekhevî, azadî, demokrasî û aştiyê derkevin. Wê dem were dewran biguhere. Gelek spas dikim ji bo beşdarbûna we, her hebin mala we.